Ama sen diyorsun ben temizlikten anlamam. Ben böyleyim. Ben annemin evinde erkek adam temizliği mi yaptım be diyorsun mesela. Sorumluluk almak yetişkin olmanın göstergesidir ya. Birey olmanın, yaşamanın göstergesi. Sorumluluk almayan çocuktur, bebektir. Bakıma muhtaç olandır. Ben bu seçtiğim şeyin bokuna püsürüne de razıyım. Yetişkin olmak bu demek çünkü. Merhabalar Evşen.
Merhaba Pınar'cığım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Buyursunlar, dinliyorum seni.
Bugün e, sorumluluktan bahsedeceğim ama ilişkideki sorumluluktan bahsedelim istiyorum. Kadın veya erkek fark etmeksizin bir taraftan bir taraf daha fazla sorumluluk alabiliyor ya da bir taraf hiç sorumluluk alamay- almıyor biliyor birinin çok sorumluluk almasından dolayı. Hatta geçen videoda da bir tık buna değinmiştik. Bundan bahsedelim istiyorum. Bunu nasıl dengeleyebiliriz? Ya da bunun ilişkide hani etkisi ne yönde olur?
Şeye takıldım. Bizi e, katı heteroseksüel bir kanal olarak görmesinler. Aynı şekilde işte kadın kadın erkek erkek ilişkisinde ya da farklı cinsel kimlikle kendini tanımlayanlar için. E, ilişkinin bir araya gelmenin e, bir sürü dinamiği var. Ama ilişkide sorumluluk almak o iki insanın ihtiyaçlarıyla alakalı bir şey. Şimdi düşün. E, tırnaklarımı yaptıracak mısın? Yaptıracak tırnaklarımı karşıdaki, tamam mı? Var ya bir tane şarkı öyle. O zaman benim için sorumluluk alması ne demek? Tırnaklarımı yaptıracağı sözünü verdi, tırnaklarımı yaptırması demek. Mesela uyduruyorum. Bu iki insanın da ilişkisindeki sorumluluk dinamiği işte var ve bu şekilde gidiyor. Bir diğer iki kişinin ilişkisinde mesela çocuklarla eşit miktarda ilgilenmek, sadece kadının yükü olmadığı bir şekilde ya da evcil hayvanlarla eşit miktarda ilgilenmek, bir arada vakit geçirmekten keyif almak ya da temizliği birlikte yapmak ya da işte ebeveynlere eşit miktarda sınır koyup kendi kök ebeveynlerine ilişkilerine odaklanmak gibi sorumluluklar olabilir. Bu ilişkideki sorumluluk da birbirinden e, bunlardan farklı ama var.
Hı hı.
Ama her ilişkide sorumluluk var.
Evet.
Ve enteresan bir kelime sorumluluk. Sorumluluk deyince işte neydi? Evlenip e, neydi? Bekar, bekar gezmek ve evlenmekle ilgili bir şey var ya. Evlenip işte alayına, balayına gideceğime evlenmeyip alayına giderim. Çünkü evlilik böyle sıkıntılı, zor, işte çok sorumluluk gerektiren, ne oğlum başımı mı yakacağım işte evlenip de falan denilen bir yer. Ama sanki bekarlık böyle sorumluluğun olmadığı, işte bekarlık derken sadece evlilik özelinde değil, ilişkinin olmadığı yer, sorumluluğun olmadığı bir yer gibi. Sorumluluk böyle kara, kara bir kelime. Sorumluluk zor bir kelime. Ben sorumluluk almak istemiyorum gibi. O ilişkinin içindeyseniz zaten ilişkinin içine girerek bir sürü sorumluluk almışsınız demektir. Hayattaysanız yaşamanın bir sürü sorumluluğunu aldınız. Ee, çalışmak, işte para kazanmak için çalışıyorsanız o iş yerinin bir sürü sorumluluğunu aldınız. İşte nefes alıyorsan, marketten bir şey alıyorsan markete gidip gelmenin, para harcamanın bile sorumluluğunu almış, ürün seçmenin sorumluluğunu almış bulunuyorsun diyerek girelim şu sorumluluk konusuna.
Evet, doğru. Ee, aslında ben sorumsuz insandan hiç hoşlanmam. Bu fikir biraz da buradan aklıma geldi.
Uyuyan adamdan nefret ederim. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Ama işte bazen e, insan fazla sorumluluk almaktan karşı tarafa o sorumluluğu veremeyebiliyor.
Hı hı.
Yani belki yapacak ama işte ben hallederim oluyor ya. Hadi hem ben hemen yaparım ya da dur dur sen yapma ben hallederimler falan.
Hı.
İnsana da bazen insan izin vermiyor. Bu durumlarda da olabilir ya da kişide hiç o sorumluluk bilinci yok mesela.
Hı hı.
Bu.
Senin sorun mesela daha demin sorduğun soru daha blurdu. Böyle flu bir yerde geziyordu. Şimdi ben şöyle anlıyorum.
Evet. Hı hı.
Pınar, ilişkideki sorumluluk dağılımı nasıl olmalı?
Aynen.
Sinirlerimizin yıpranmaması, birbirimizi kesmememiz ya da kendi kendimizi tüketmememiz için gibi bir vibe geliyor bana yani.
Evet. O ilişkinin sağlığı için.
Aynen.
Evet.
Nasıl olmalı? Ee, bu zor bir soru çünkü kişiden kişiye değişecek. Hani biraz önce verdiğim gerçek herkes için gerçek. Biz buraya oturup da böyle ilişkiler şöyle eşit olmalı, böyle öyle bir şey yok. Çünkü e, her ilişkinin hem dinamiği farklı, e, hem de ilişkinin içinde bizim sürekli değiştiğimiz, dönüştüğümüz, farklılaştığımız gerçeği var. Bugün mesela ben hiç uyuyamadım gece. Şimdi bugün benim bu ilişkiye yapacağım yatırımla uykumu çok iyi aldığım gün yapacağım yatırım aynı mı? Hayır. Yani <laughs> uykumu alamadığım gün bile ilişkideki sorumluluklarımın dinamiği değişecek ister istemez. Hastalandığım gün değişecek. Ama ne oluyor? İşte işin garip tarafı. Ee, sorumlulukların dengesi ekstrem bir şekilde bozuluyor. Bu böyle gün be gün paylaştığımız bir şey olmaktan ziyade benim sürekli senin için yatırım yapmaya çalıştığım, sana ihtiyaçlarımı dile getirdiğim, senden beklentilerimi anlattığım ve beklediğim ama senin bunu yapmadığın, daha pasif rolde kaldığın ve benim sürekli bu ilişkiyi çabalamak için terapiye benim gittiğim, spora benim gittiğim, yemek yapmayı benim öğrendiğim, temizliği benim öğrendiğim, çocuklarla benim ilgilendiğim, işte kayınvalidedir, kayınpederdir onlarla benim uğraştığım, cinsel anlamda sen beni çekici bul diye çabalayıp durduğum, maddi olarak evi geçindirdiğim, sana destek olduğum, işte bizim için bir yatırım yaptığım bir yere dönünce işler birazcık sorumluluğu bir tarafın aldı, diğer tarafın onun sorumluluk almak zorunda, yani o kişiyi sorumluluk almak zorunda bıraktığı bir hikayeye dönüyor. Ve biraz önce bahsettiğim gibi bu bazen kişinin kendisinden kaynaklı, bazen karşı tarafın ilişkinin fiziksel olarak içinde, duygusal olarak dışında olmasından kaynaklı oluyor. Ee, bazılarımızın yapısı şöyledir arkadaşlar. Sen dur ben yapayım. Ben hallederim. Şimdi sen halledene kadar ben hallederim. Çünkü dayanamaz. Yani bir diğerini, bir diğerinden bir şey almaya dayanamaz. Çünkü ona yük gibi hissedebilir. Kendi geçmişinden kaynaklı. Onlar başka videoların konusu. Kendini bir şey yapılmaya değer hissetmeyebilir. Ve bunlar çok katman katman, katman katman içimizdeki duygulardır. Yani burada sende değersizlik var, sende yetersizlik var falan diye böyle peşin peşin edilmez de. O kadar da içeride bir çekirdek ki o çekirdek kendini dışarıdan şey diye gösteriyor. Sen dur ben yaparım, sen ne istersin onu söyle. Hani ben bunu hak etmiyorum, sen bana hediye mi aldın? Sen kahve koyma ben koyarım ha falan gibi görünür.
Ya da alışırız biz buna. Ben bir şeyler yapmadan duramayan bir insanım. Sana sabrım, tahammülüm yoktur. Sen bunu yavaşça alıp böyle koyup böyle dolduracaksın. Ver Evşen şunu. Ver. Ver ben halledeyim ya. Sen yapana kadar ben elli kere yaparım olurum ben mesela. Öyle olunca ne olur? Karşıya hiçbir şey kalmaz. Ha benim yetersizliğimden, ha değersizliğimden, ha tez canlılığımdan, seni beğenmememden. Fark etmez ki bütün yükü ben alırım ama nereye kadar? Ananın babanın evindeyken, kendi tek yaşadığın evindeyken bu kolay ama ilişki ilerledikçe, birliktelik arttıkça bu sorumluluğu bir al, iki al, üç al, dört al, beş al, al Allah al. Nereye kadar? Pes edip sinir krizi geçirene kadar.
Tükenene kadar, evet.
Tükenene kadar. Yani hala hastalığın, ha, aynı.
Şiştik. <laughs> Evet.
<laughs> Yok ya, hastalıktan kaynaklı nefesim tıkanıyor ya. Ha.
Evet.
Ama şişecek o kişi. Şiştiği yerde de ne olacak biliyor musun? Aranızda olanlar varsa dikkat etsin. Alır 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 böyle. İçindeki o değersizlik, yetersizlik, işte e, tahammül edememe, beğenmemezlikten kaynaklı e, patlar. Patlayınca herkes iki üç gün kendine gelir. Aman annem sakin olsun, aman babam sakin olsun, aman ona kıyamayız diye. Ama bu kişi kendini değiştirmezse, aynı davranışları yapmaya devam ederse o patladıktan sonra bu sefer ne olacak? iki üç gün sonrasında tekrar eski düzene dönecek. Ufak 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 bir sonraki patlamaya kadar. Patlama savuşturma çünkü. Burama kadar geldiniz, patlıyorum, gidin oraya ve ben tekrar sizin için çabalaya çabalaya dibinize kadar geleyim, siz de bana gelin falan diye. Bu insanı çok yıpratan şeylerden biri. Bunun adı sorumluluk değil, saçmalık. Çünkü kişinin kendine yaptığı bir saçmalık. Kendini değer görmemesinden, yeter görmemesinden, kendinin kıymetini bilmemesinden olan bir şey. Eğer konu seninle ilgiliyse, o zaman ne yapacaksın? Sana kim değer vermedi? Seni kim adam yerine koymadı? Senin yaptığın işi kim beğenmedi ya da sen herkesin işini en pratik, en hızlı, en mükemmel şekilde çözmeye çalıştın da hızlıca bir şeyleri bitirir hale geldin. Hani şipir şipir olma, bizde şipir şipir derler. Hanım hanımcık olmanla, tez canlı olmanla, işte aniden problem çözmenle kimler övdü de seni sırf takdir alabilmek için bu becerileri geliştirdin. Oraya bir bakacaksın. Baktığın yerde de bulabiliyorsan değiştireceksin işte. Bulamıyorsan da demek ki öyle bir defekt var, bir sistem hatası var. Bu, bugünkü hayatını etkileyen. Orayı nasıl değiştiririm, dönüştürürümle ilgili kitabını oku, terapine git, arkadaşlarınla sohbet et, geri dönüşler al, bir yere bak. Bir de hikayenin tersine dönelim. Senin yüzünden ya da partner yüzünden benim bunları yapmak zorunda kaldığım yere. Burası çok acı aslında. Çünkü e, işte gerçek ilişkinin sorumluluğunu almayanlar bu insanlar. E, neden? Çünkü ilişki eşit aslında. Hani benim seni, senin beni sevdiğini ya da bir arada olmak istediğimiz ya da birbirimizden hoşlandığımızı beyan ettiğimiz bir sözleşmeyle başlayan bir şey ikimizin birlikteliği. Lan madem beni seviyorsun, niye böyle yapıyorsun? Madem benden hoşlanıyorsun, benimle bir ömür geçirmek istiyorsun. Niye?
Niye? Bak bu, bu niye sorusu çok kıymetli. Hani Pınar'ı seviyorum diyorsun. Pınar diyor ki ya evdeki temizliği birlikte yapalım. Çünkü ben de çalışan bir insanım, sen de çalışan bir insansın. Hatta belki sen çalışmıyorsun bile. Ama sen diyorsun ben temizlikten anlamam. Ben böyleyim. Ben annemin evinde erkek adam temizliği mi yaptım be diyorsun mesela. Ya da tamam tamam deyip geçiştiriyorsun. Bu model çok tehlikeli, dikkat edin. <laughs> Deyip geçer. O zaman ne oluyor? Bak kişinin sevmek ve birliktelik anlayışıyla ilgili e şimdi sen bir yapmadın, iki yapmadın, tamam tamam dedin, geçtin. Yapılmamış iş. E ben yapmak zorunda kalıyorum. Çünkü bulaşığı bir yıkama, iki yıkama, üç yıkama. E bulaşık kendi kendine yıkanmayacak ama biz yemek yemek zorundayız. O zaman ne olacak? Kahrolsun deyip o bulaşıkları yıkayacağım. Ve ondan sonra senden istediğime de bin pişman olacağım. Sana zaten istesem de dinletemiyorum ki olacağım. Ya da ne olacak biliyor musun? Karşınızdaki insan, sorumluluk almayan insan ge- gerekli yerli yersiz kavga çıkaracak. Ne bu böyle, sen de çok üstüme geliyorsun diye başlayan bir parlama, kadın ya da erkek fark etmez.
Hmm.
Siz ona bir e, rahatsızlığınızı, ilişkinizle ilgili bir durumun yolunda gitmediğini, onun sizi bir türlü duymadığını ama kendinizi ifade etmek için çabaladığınızı anlattığınızda kavga çıkacak. Kavga çıkınca ne olacak? Sen cehennemin dibine git. Senin Allah bin belanı versin. Kapı çak, çekilip kaçacak. Çünkü öbür uzmanlar ne diyor? Uzaklaşın birbirinizden, birazcık sakinleşin diyor. Onu da referans olarak getirecek sana. Diyecek ki kavgadan sonra biraz uzaklaşmak lazımmış diye. Sen zaten bulaşıktan açtıydın konuyu. Bulaşığın yıkanması gerektiğinden açtıydın. Ne olacak? O, o kavgayla uzaklaştığı için bu sefer pasif bir şekilde o bulaşık gene yıkanmayacak. O senin gel bir konuşalım bak epeydir şu kayınvalide kayınpederle ilgili ya da çocuğun okuluyla ilgili mevzuyu çözemiyoruz. Ya da gelir gider dengemizle ilgili bir sıkıntı var. Ya da ben senin tarafından sevildiğimi, anlaşıldığımı, değer gördüğümü hissetmiyorum dediğin yerde abartıyorsun, daha ne yapmamız lazım falan deyip o kavga çıktığında kavgadan uzaklaşıp tekrar ilişkiden uzaklaşacak. Ve bir ilişkiyi aslında bitiren taraf o taraf, tamam mı? Ama ilişkinin bitmesinin bile sorumluluğunu almaz o taraf ve karşıdaki o sorumluluk alan taraf çıkıp bitirmek zorunda kalır. Çünkü o kadar pasif, o kadar pasif, o kadar pasif bir yerde konumlandırır ki kendini. İlişkiyi o öldürür, cenazesini bu kaldırır. Toprağını bu atar.
Üzdü şu an.
Birçok ilişki böyle bitiyor yani.
Evet, doğru.
Ya <laughs>
Sorumluluk alın <laughs> arkadaşlar. Herkes bilsin.
Sorumluluk tabii ki alın. Sorumluluk almak yetişkin olmanın göstergesidir ya. Birey olmanın, yaşamanın göstergesi.
Evet.
Sorumluluk almayan çocuktur, bebektir. Bakıma muhtaç olandır.
Evet.
Bir insan sorumluluk almıyorsa hayatındaki hiçbir şey, ben ona karışmam. Bak fark etmez videosunda da vardı. Bilmeyenler fark etmez insanı da sorumluluk almayan insandır. Kendi tercihinin sorumluluğunu almaz. Kendinin sorumluluğunu almaz. Sorumluluk almak ne demektir biliyor musun? Şu. Ben bu seçtiğim şeyin bokuna püsürüne de razıyım. Yetişkin olmak bu demek çünkü. Sen seçim yapacaksın kardeşim. Bütün seçimler zordur, kötüdür, pistir, kakadır. Çünkü hep daha iyi bir seçim vardır.
Ve ben bunu seçtim, bunu beğendim, bunu sevdim ve bu zor. Bu zorlukla da baş edebilirim elimden geldiğince demektir. Ama bunu yapmayan insan seçtim ama cıdır. Seçtim ve başka bir seçenek varcıdır. Seçtim ama yapamıyorum, vallahi ben de mağdurumcudur. Onunla işin olmasın senin zaten.
Ya da seçtim ama sıkıya gelince eyvallah güle güle.
Fır. Ondan sonra da vay efendim dişil enerji için oramıza buramıza yağ damlatalım.
Heh, aynen.
Vay ben niye Seyit Onbaşı'na döndüm? İşte e, şimdi <laughs>
Damacana sırtlandık galiba orada biraz.
ben niye damacanayı sırtlandım falan filan.
Aynen.
Senin değerlerinde damacanayı sırtlanan bir erkek vardıysa ilişkin içerisinde ya da karşı partnerin vardıysa ve bunu yapmıyorsa sen onu söylemene rağmen ve senin fiziğin yetmemesine rağmen o zaman o sorumluluk almıyor ya da sen vermiyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bak buraya, bu ilişki sana göre mi değil mi?
Evet.
Hı hı.
İsteyebilmek de o konuda önemli.
Tabii tabii.
Evet.
İsteyenin bir yüzü kara, vermeyenin iki yüzü kara arkadaşlar. Talep edin partnerinizden ama yapabileceği şeyleri talep edin. Adam on yedi bin, şimdi yirmi iki bin oldu. yirmi bin küsür lira maaşla çalışırken de vay efendim bana Gucci, vay efendim Prada, vay benim arabanın jantlarını değiştir gibi bir şey talep edersen garibim onu zaten yapamayacak. Ama gelirken bir dal gül getir, bir çiçek getir. Bu benim hoşuma gidiyor. Ya da işte erkek arkadaşın diyelim ki bir çikolata seviyor, tatlı, bir baklava seviyor ya da bir kek seni yaptığın keki seviyor. Bana nacizane şundan bir yapsana dedi ya. Ona değer ver, onu gerçekleştir. Bu aslında karşının yapabileceğini istemek. Ama bazen ekstrem isteklerimiz oluyor. Annenle görüşme. Bizim ilişkimizin iyiliği için kayınvalideyle görüş. Annesi ya, ne yapsın, çöpe mi atsın? Tabii çok ekstrem mevzular varsa tabii ki görüşmesin. Ama ekstrem mevzu sana laf sokması değil. Ekstrem mevzu belki şiddet uyguluyor, belki ondan para alıyor, belki uyuşturucu kullanıyor, belki böyle çok sıkıntılı mevzuları var. Tabii ki o zaman görüşmeyeceksin. Ama sırf sana laf sokuyor diye onunla görüşmemek yok. Orada duygunu düzenleyeceksin gibi gibi. Gene işte konuyu başka yere bağladım ama bugün de böyle dağıtmış olalım.
Yok, evet. Günün sonunda değersiz olduğumuzu hissettiğimiz, sorumluluk alınmayan bir ilişkide olmamaya çaba gösterelim.
Hı hı. Tabii ki. Yani ilişki iyi hissettir.
Aynen öyle.
Doğru ilişkinin içinde bağışıklık sisteminde güçlenir.
Evet.
İşte zihninde açılır, duygularında yatışır, huzurlu, sağlıklı, işte dingin, başarılı bir insana dönüşürsün. Kötü ilişkide tam terslerini yapar sana deyip bay bay diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.